Duygularımıza hakimiyet, iç huzurun anahtarı. Herkese merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hayatın iniş çıkışlarında savrulmadan kendi iç dengemizi nasıl koruyabileceğimizi, daha sakin ve huzurlu bir hayatın sırlarını keşfedeceğiz. Duygularımız da tıpkı gökkuşağı renkleri gibi, bazen kıpkırmızı bir heyecan, bazen masmavi bir huzur, bazen de gri bulutlar gibi öfke ve üzüntü getirebilir. Peki, bu duygusal fırtınalar arasında nasıl sağlam durabiliriz? İşte bu sorunun cevabı, eski Yunan felsefesinde saklı, Metriopatheia. Metriopatheia, duygularımıza kapılıp gitmeden, aşırıya kaçmadan, iç huzurumuzu korumayı öğretiyor. Duygularımızın kölesi olmak yerine, onlarla uyum içinde yaşamayı, onları dengelemeyi hedefliyor. Eğer siz de hayatınızda daha fazla denge ve huzur arıyorsanız, doğru yerdesiniz. Duygusal zekamızı geliştirmek, zorluklar karşısında sakin kalabilmek ve iç huzurumuzu korumak için antik felsefenin ışığında hep birlikte bir yolculuğa çıkıyoruz. Hazırsanız başlayalım. Duygularınızı tanıyın, iç dünyanızın haritasını çıkarın. Tıpkı bilmediğimiz bir şehri gezerken harita kullanmamız gibi, duygular dünyasını keşfetmek için de bir haritaya ihtiyacımız var. Bu haritayı çıkarmak için ilk adımımız ise duygularımızı tanımak. Peki, ama nasıl? Çok basit. Kendimize şu soruları sorarak başlayabiliriz. Şu anda kendimi nasıl hissediyorum? Mutlu muyum? Üzgün müyüm? Yoksa kızgın mı? Beni bu duyguya iten şey neydi? Kendimize bir an durup, içimize döndüğümüzde, aslında hangi duygunun etkisi altında olduğumuzu daha iyi anlayabiliriz. Duygularımızı tanımak sadece onlara isim koymaktan ibaret değil. Aynı zamanda bu duyguların bedenimizde ve düşüncelerimizde yarattığı etkileri de fark etmek demek. Örneğin, öfkelendiğimizde kalbimiz hızla çarpabilir, üzüldüğümüzde ise enerjimiz düşebilir. Duygularımızı tanımak, onlarla başa çıkmanın ilk ve en önemli adımıdır. Tıpkı bir bahçıvanın farklı çiçekleri tanıyıp her birine özel bir bakım uygulaması gibi, biz de duygularımızı tanıyarak onlarla daha sağlıklı bir ilişki kurabiliriz. Unutmayalım ki duygularımız düşmanımız değil, sadece anlamamız ve yönetmeyi öğrenmemiz gereken birer parçamız. Duygular geçicidir, fırtınanın ardından güneş açacak. Hayat, tıpkı uçsuz bucaksız bir deniz gibi, bazen durgun ve huzurlu, bazen de dalgalı ve fırtınalı. İşte duygularımız da tıpkı bu deniz gibi sürekli değişiyor. Bir an sevinçten havalara uçarken, bir sonraki an hüzünlü bir şarkı gibi hissedebiliriz.
Önemli olan, bu duygusal dalgalara kapılıp gitmemek, onların geçici olduğunu unutmamak. Düşünsenize, gökyüzünde bir anda fırtına çıktığında ne olur? Şimşekler çakar, gök gürler, yağmur hızla yağar. Ama her fırtına gibi, bu fırtına da er ya da geç diner. Bulutlar dağılır, güneş yüzünü gösterir ve gökyüzü yeniden masmavi olur. İşte duygularımız da tıpkı böyledir. Ne kadar güçlü olursa olsun, hiçbir duygu sonsuza dek sürmez. Öfke, üzüntü, korku, hepsi bir süre sonra yerini başka duygulara bırakır. Önemli olan, fırtınanın geçmesini beklemek, kendimizi dalgalara kaptırmamaktır. Duyguların geçici olduğunu hatırlamak, bize zor zamanlarda umut ve güç verir. Çünkü biliriz ki, şu anda ne yaşıyor olursak olalım, bu duygu sonsuza dek sürmeyecek. Tıpkı fırtınanın ardından güneşin açması gibi, içimizdeki fırtına da dinecek ve yerini huzura bırakacak. Duygusal tepkilerimizi yavaşlatalım. Derin bir nefes alın ve bekleyin. Duygularımızı kontrol altına almak, tıpkı araba kullanmayı öğrenmek gibi zamanla gelişen bir beceridir. Tıpkı acemi bir sürücünün ani frenlere, hızlı kalkışlara alışması gibi, biz de duygularımız karşısında sakin ve kontrollü tepkiler vermeyi öğrenmeliyiz. Peki bunu nasıl başarabiliriz? İşte sihirli kelime, yavaşlamak. Bir düşünün, trafikte ilerlerken aniden önünüze bir araba çıktığında ne yaparsınız? Hemen frene basarsınız, değil mi? İşte duygularımız karşısında da ilk tepkimiz, genellikle ani ve düşüncesizce davranmaktır. Ancak tıpkı trafikte ani fren yapmanın tehlikeli olabileceği gibi, duygularımıza da anında tepki vermek, istemediğimiz sonuçlara yol açabilir. Örneğin, birisi sizi kızdırdığında, anında karşılık vermek yerine birkaç saniye durup derin bir nefes alın. Bu kısa süre, öfkenizin dinmesine, olayı daha net düşünmenizi sağlayacak ve daha doğru bir tepki vermenize yardımcı olacaktır. Unutmayın, her zaman söyleyecek daha iyi bir söz, yapacak daha iyi bir hareket vardır. Duygusal tepkilerimizi yavaşlatmak, olaylara daha sakin ve kontrollü bir şekilde yaklaşmamızı sağlar. Tıpkı deneyimli bir sürücünün trafikte sakinliğini koruması gibi, biz de duygusal iniş çıkışlar karşısında dengemizi koruyabilir, daha bilinçli ve yapıcı tepkiler verebiliriz.
Biridir. Şükretmeyi öğrenin. Sahip olduklarınızın değerini bilin. Hayat, sürekli bir arayış içinde geçer. Daha fazlasını isteriz, daha iyisini ararız. Ancak bu arayış içinde, elimizde olanların, sahip olduklarımızın değerini unuturuz. İşte şükretmek, bu kısır döngüyü kırmanın, hayatın bize sunduğu güzellikleri fark etmenin ve onlardan keyif almanın anahtarıdır. Şükretmek, sadece iyi günlerde değil, zor zamanlarda da yanımızda olan bir dosttur. Çünkü hayat her zaman toz pembe değildir. Zorluklarla, kayıplarla, hayal kırıklıklarıyla karşılaşırız. İşte bu zor zamanlarda bile şükredecek bir şeyler bulmak, ayakta kalmamızı, umudumuzu koruyarak yolumuza devam etmemizi sağlar. Peki, nasıl daha şükredici olabiliriz? Her sabah uyandığınızda yeni bir güne başlama şansı verdiğiniz için şükredin. Sıcak bir yuvaya, sevdiklerinize, sağlığınıza şükredin. Minnettar olduğunuz şeyleri bir deftere yazabilir, sevdiklerinize onlara ne kadar değer verdiğinizi söyleyebilir, hatta sadece içten bir teşekkür ederim diyebilirsiniz. Unutmayın, şükretmek bir anda hayatınızı değiştiren sihirli bir değnek değildir. Ancak düzenli olarak uygulandığında bakış açınızı değiştirebilir, sizi daha pozitif ve mutlu bir insan yapabilir. Sahip olduklarınızın değerini bildiğinizde, hayatın size sunduğu küçük şeylerden bile keyif almaya başlarsınız. İç huzura doğru bir adım. Duygularınızı dengeleyin. Metriopatheia, yani duygulara karşı dengeli olmak, kolay bir süreç değil. Tıpkı bir kası geliştirmek için düzenli egzersiz yapmak gerektiği gibi, duygusal dengeyi sağlamak da zaman ve çaba gerektirir. Ancak bu adımları hayatınıza dahil ettiğinizde, zamanla içsel huzurunuzu bulmaya başlayacaksınız. Unutmayın, duygularımız bizim bir parçamız. Onlardan kaçamayız. Fakat onları kontrol edebiliriz ve hayatımızda aşırı uçlara sapmadan dengede kalabiliriz.
Bu yolculukta her gün biraz daha dengeli ve huzurlu olabilirsiniz. Duygusal dengemizi sağlamak sadece kendi iç dünyamıza katkı sağlamaz, aynı zamanda çevremizle daha sağlıklı ve daha derin ilişkiler kurmamıza da olanak tanır. Duyguların aşırılıklarından uzaklaşıp, Metriopatheia anlayışını benimseyerek, daha mutlu ve daha dingin bir hayatın kapılarını aralayabiliriz. Videoyu izlediğiniz için teşekkürler. Eğer bu konuyu daha fazla keşfetmek ve iç huzur yolculuğunuza adım atmak istiyorsanız, kanalıma abone olmayı ve videoyu beğenmeyi unutmayın. Duygusal dengemizi nasıl sağladığımıza dair başka önerileriniz varsa, lütfen yorumlara yazın. Sonraki videoda görüşmek üzere, huzurla kalın.